Yeditepe Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesi, aynı zamanda Yönetim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Natalya Ketenci bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi döngüsel ekonomi, yani sizin bu alanda akademik çalışmalarınız var. Ben de bir ders çalışıyor gibi, öğrenciniz gibi <laughs> oturdum o makaleleri incelerken dedim ki eyvah, yani nereye gidiyor dünya? Ve bunun çok kıymetli olduğunu bu çalışmaların özellikle bir kez daha anladım. Çünkü hep duyuyoruz aslında hani yeşil ekonomi değil mi? Böyle işte atıklar, yenilenebilir enerji, sürdürülebilirlik, yani son yıllarda duyduğumuz kavramlar. Ama sanki bu bilincin daha da artması gerekiyor dünya çapında. Neden önemli? Döngüsel ekonomi nedir?
Evet, aslında sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi bakarsak onlar çok yakın kavramlar. Sürdürülebilirlik aslında gelecek nesillere kıt kaynakları bırakabilmek için yeteri kadarıyla üretilmek ve tüketmek gerekiyor. Döngüsel ekonomi aslında onun yaklaşımı. Çünkü bunu yapabilmek için nasıl biz o noktaya varabiliriz? Ancak atıkları azaltmak veya atıkları başka bir üründe kullanabilmek. Ve mesela ben birkaç tane rakam size vermek istiyorum. 2018'de dünya %9 döngüseldi. Döngüsellik %9'uydu sadece. Ama sonra pandemiden sonra maalesef bu rakam %7'ye düştü. Yani pandemi yüzünden diye düşünüyorum. Ya umarım tabii ki bu rakam artacak çünkü bütün ülkeler politikaları değiştirdi ve döngüsel ekonomiye yönelik çalışma yapıyorlar. Türkiye'ye bakarsak, yani isterseniz Türkiye'de ele alayım. Türkiye çok şimdilik döngüsel değil. Ve kentsel atıklar gelişmiş ülkelerden İsrail ve Türkiye en altıda duruyor. Yani mesela Güney Kore %58 kentsel atıkların geri dönüşüme gidiyor. İsrail %7'si sadece. Türkiye'nin biraz daha iyi ama yine de altında %12. Yani kentsel atıkların sadece %12 geri dönüşüme gidiyor. Kalan gömülüyor.
Potansiyelini gerçekleştirmesi için bu konuda iyi gidiyoruz demek için %12 kaç olmalı?
Yani
Ortalaması ne yani bunun acaba?
ortalaması, yani şimdi Türkiye'de mesela biliyorsunuz bir sıfır atık proje başlandı.
Evet, doğru.
Ve bu rakam en azından %35'e kadar çıkartılmaya çalışıyorlar.
Varmalı.
Evet, yani böyle bir çalışma var.
Ben aslında döngüsel ekonomi yanında başka da bir kavram size anlatmak istiyorum. Yani ne kadar tehlikeli olduğunu aslında döngüsel ekonomi yoksulluğunu gösteriyor o kavram. Ekolojik ayak izi. Yani ekolojik ayak izi nedir? Yani bizim mesela biz bazı kaynakları tüketiyoruz ve bunun için ya da karbon emisyonlar artıyor. Ama bunun için ne kadar yeşil alana gerektiğini gösteren bir yani yaklaşım.
Hı hı.
Ve o ekolojik ayak izi ve o rakamlara bakarsak Türkiye'deki ekonomik aktiviteleri yani sanki 2.25 dünya varmış gibi gerçekleştiriyor.
Ekolojik ayak izi.
Yani aslında yani bugünkü faaliyetlerle yani Türkiye'de o yeşil dünya yetmez. Yani 2.25 dünya varmış gibi. Ama tabii ki ben başka da dünya, başka da ülkeleri göstermek istiyorum. O listede en kötü Katar. Yani onlar 8.6 dünya varmış gibi yaşıyorlar. Ondan sonra bitmeyecek gibi, aynen öyle.
Bitmeyecek gibi bu kaynaklar, hiç bitmeyecek gibi.
Evet, evet. Aynı zamanda başka Arap ülkeleri ve Amerika ve Kanada dahil 5 ülke, 5 dünya varmış gibi yaşıyor. Avrupa 3 dünya varmış gibi yaşıyorlar. Tabii ki o listede başka da ülkeler var. Daha çok tabii ki az gelişmiş ülkeler. Orada yarım dünya varmış gibi yaşıyorlar ama o çok yeşil olduğunu göstermiyor. Çünkü aslında ülke düşük geliri olduğu için çok fazla kullanamıyor.
Kullanamıyor o kaynakları zaten. Hı hı.
Evet, teknoloji de çok fazla üretemiyor.
Üretemiyor.
Üretemeyince de karbon emisyonu da olmuyor. Ve tabii ki onun için yani yeşil gibi görünüyor. Ve bu noktada ben bir şey de yani aslında bilinçli tüketim ile ilgili aslında söylemek istiyorum. Aslında bilinçli tüketim çok önemli. Çünkü aslında biz bu ekolojik ayak izini artırıyoruz. Nasıl artırıyoruz? Daha fazla en son teknoloji kullanmaya çalışıyoruz. Ve bütün teknolojik aletleri kullanmaya çalışıyoruz. Onları kullanırken tabii ki elektrik üretimi artıyor. Artınca karbon emisyonu artıyor ve çevremizi kirletiyoruz daha fazla. Ama bilinçli aslında mesela bir sürü sektörlerde bilinçli olması lazım ve sadece çok kısa bir örnek vermek istiyorum. Mesela tekstil bile. Yani o çok bilinçsiz artık tüketim başladı. Modaya uymak için daha fazla üretim yapılıyor, daha fazla tüketim yapılıyor ama daha az Kullanılıyor. Yani giysim az kullanıp çöpe atılıyor. Ve aslında çöpe atılınca o bütün kimyasal, toksik maddeler çevremize zarar veriyor. O kesinlikle kesinlikle tabii ki geri dönüşümü için dönmesi gerekiyor.
Hı hı.
Evet, yani o anlamda.
Yani üretim tüketim dengesini korumak zorundayız aslında her alanda.
Aynen öyle, evet.
Paylaşım bir yandan da, değil mi? Yani o kıyafetleri de paylaşmak, belki ikinci ele teşvik etmek.
Tabii ki, kesinlikle. Evet, evet,
Ama bu teknoloji için aynı fikirde, yani aynı şeyi düşünemiyorum. Çok ütopik geliyor. Nasıl engelleyeceğiz? Gerçekten de aldı başını gidiyor hızında.
evet,
Ve çipler, değil mi? Yani bugün sadece bilinçli tüketim ama bir yandan da üretim bütün dünyada çok yaygın.
evet. Tabii. Aynen öyle. Ama bir tarafta aslında teknoloji başka bir şey var. Yani aslında yeni teknolojiler o enerji tüketimi de azaltabiliyor. Yani atıyorum buzdolabı aldığımız zaman enerji tasarruflu buzdolabı alırsak o zaman daha az enerji. Yani yeni teknoloji bir taraftan iyi aslında, yani çünkü yeni inovasyon, yeni teknolojiler bize yardımcı oluyor ama her şeyi kullanmaya kalkarsak tabii ki kullanamıyoruz aslında.
Bilinçli olmak gerekiyor.
Aynen öyle, evet, evet.
Siz bu konuları aynı şekilde Yönetim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde de ele alıyorsunuz aslında.
Evet, tabii.
Ne amaçla kurdunuz bu merkez? Neler yapılıyor bu merkezde?
Yani aslında bu merkez öğrenciler için gerçekten çok fayda sağlıyor. Özellikle yani döngüsel ekonomi, enerji ekonomi ya da farklı konularda öğrencilerimize fayda oluyor. Bizde uluslararası işbirliğimiz oluyor. Özellikle İngiltere'deki Henley Business School ile farklı konferanslar yapılıyor. Henley Business School'dan mesela geçen sene de bu sene öğrenciler gelip bizim öğrencilerimizle çalışıyor farklı konularda. Yani o da çok büyük bir fayda. Aynı zamanda şimdi döngüsel ekonomiye dönersek öğrencilerimize nasıl bir fayda olabilir? Geçmiş yıllarda birkaç döngüsel ekonomi konferans organize ettik. Ve sektörden çok katılımcı oldu. Yani farklı ünlü şirketlerden, enerji şirketlerden ya da farklı farklı sektörlerden katılımcılar oldu ve öğrencilerimizle bu tecrübeleri paylaştılar. Yani öğrenciler daha bilinçli oldu ve aslında gerçekten kendini de geliştirmek istekle ayrılıyorlar bu konferanslarla. O çok önemli.
Şimdi bu söylediklerinizi dinlerken şunu da fark ettim. Şimdi ekonomi, yeni nesil ekonomistler, yani ekonomi bölümünü seçecek arkadaşlar için dikkat etmeleri gereken farklı çalışma alanları da var gibi.
Evet.
Bu söylediklerinizi düşününce tüm bunları aslında seçecek arkadaşlar için bir ışık da olabilir.
Evet. Tabii.
Yeni alanlar, işaret etmek istediğiniz yeni alanlar var mı?
Tabii.
Tabii ki yani bugün konularda sürdürülebilirlik çok önemli. Yani aslında döngüsel ekonomiyle de bağlantılı olabilir. Çünkü sürdürülebilir kalkınma ülke için olsun, bir şirket için olsun o kadar önemli ki yani konuştuğumuz gibi ve bu sadece ekonomi bölümü için değil. Herhangi bölüm olursa, herhangi fakülte olursa bu konular çok önemli. Ve okulumuzda farklı programlar uyguluyor, farklı sertifika programları oluyor. Farklı dersler bununla ilgili veriliyor ve farklı fakültelerde. Yani bizim fakültede mesela döngüsel ekonomi, enerji ekonomisi, sürdürülebilir kalkınma.
Bunlar ders müfredatına var.
Bunlar ders olarak evet, Yeşil Bina ve Sürdürülebilirlik Mimarlık Fakültesinde mesela yani farklı fakültelerde yani bu eğitime doğru öğrencileri keşfediyor.
Bilinçlenme aslında belki de böyle diyorsunuz başlayacak.
Tabii, evet.
Yani her alanın kesişim noktası aslında şu anlattıklarınız.
Evet, evet.
Her ne kadar biz ekonomi boyutuyla sizin alanınız olduğu için konuşsak da.
Tabii, evet.
Natalya Hocam yaklaşık 20 yıldır Türkiye'de yaşıyor.
Evet.
Çok güzel bir Türkçesi var gördüğünüz gibi. Sizin de çocuğunuz bu sene sınava girdi.
Teşekkürler. Evet, evet.
Sizin evladınız gibi sınava giren genç arkadaşlarıma tercih konusunda sizin alanınızı seçeceklerse bir uyarınız var mı?
Evet.
Neleri söylersiniz? Hani hangi alana ilgi duyanlar, nelere ilgi duyanlar ekonomi bölümünü seçebilir? Son mesajlarınız neler olur?
Teşekkürler. Tabii ki öğrenciler için en önemli istedikleri mesleği seçmek. O çok önemli. Ve dediğim gibi tabii ki istediği mesleği seçerken dünya için yani çevre korumak için sadece onlar için gelecek nesil için çok önemli olacak. Ama yani bütün bugün anlattığım konular aslında son nokta araştırma. Yani ne kadar fazla araştırma yapılırsa, ne kadar yeni teknoloji üretilirse o kadar faydalı olacak ve onun için bize yeni nesil gerekiyor. Yeni öğrenciler, yeni gelen öğrenciler aslında bize yardım bu konularda etsin ve gerçekten çok faydalı olacak.
Aktif, birlikte öğrenip geliştirme değil mi?
Tabii, evet, evet. Ve istedikleri aslında bölüm seçmek çok daha faydalı olacak.
Hı hı.
Yani içinden ne varsa, yani umarım.
Hepimiz anlamalıyız aslında şu ekonomiyi. <laughs> Yani gerçekten değil mi, okuryazarlık şeklinde aslında ilk öğretimde verilmesi çok kıymetli.
Evet, evet,
Finans okuryazarlığını tartışıyoruz bugün günümüzde.
evet, doğru.
Hepimiz çok iyi anlamalıyız. Yönetmenim bu bölüm için var mı süremiz? Var. Öğrencilerin merak ettiği bazı şeyler de var. Yani şimdi çift anadal, yan dal imkanlarını da merak ediyorlar. Bu anlamda Yeditepe Üniversitesi'nin imkanları var mı? Yani ve ne önerirsiniz? Ekonomi okuyan bir öğrenci ne konuda mesela bir çift anadal, yan dal yapabilir? Ya da bölümü bitirdikten sonra böyle ilerlemek istiyor, yüksek lisans yapmak istiyor.
Evet.
Önerileriniz olur mu?
Tabii ya, çok önemli bir konu, çok önemli bir soru, çok teşekkürler. Çünkü Yeditepe Üniversitesi'nde çok imkan var yan dal, çift anadal programlarıyla ve istediğiniz bölümle yapabilirsiniz. Yani sözleşme bile yoksa bugün ama ben bununla yapmak istiyorum. Kesinlikle kesinlikle size yardımcı oluyoruz. Ve hangi bölümle yapılır? Bizde o kadar çok örnek var ki yani bizde mesela mezunlarımızdan
Mesela şaşırtanlardan da verin bize örnek.
ekonomi bölümünden gastronomi bölümle birlikte yapan öğrencilerimiz de var. Evet, umarım beni de izliyor. <laughs> Selam iletiyorum.
Evet, güzel, evet.
Evet, ama farklı yani psikoloji bölümü ve ekonomi bölümü. Yani çok farklı bölümlerle her bölümle yapılabilir. Çünkü mesela bazen öğrenciler bir bölüm seçiyor, sonra anlıyor ki belki de gönül evet farklı tarafa, kesinlikle yan dal ya da çift anadal farklı bölümle her zaman imkanlarımız var.
Bana göre değil. Çok teşekkür ediyorum katkınız için. Konuğum Yeditepe Üniversitesi'nden de Ekonomi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Natalya Ketenci. Şimdi programın açılışında da belirttiğim gibi eğitim ve kariyer danışmanı Nur Erdem Özeren'le devam edeceğiz ama çok kısa bir giriş yapacağız. Sonrasında da sizi canlı yayınımıza bekliyoruz. Instagram canlı yayınımıza. Birazdan karşınızdayız konuğumla.